Merhaba arkadaşlar, Skyjump'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu diğer bölümde Nyan Cat'i geçmiştik. Checkpoint. Uuu, Nyan Cat'in kılıcı. Ha, bucket. Ne yapacağımızı tahmin edebiliyorum. Suyu alacağız. Evet arkadaşlar, bu bunu her map'te görürüm ben. Of arkadaşlar, bakın yani daha çok var ya. Yani. Abi abi abi. Burada kopmuş ipler var. Görüyorsunuz yani delikler var orada. <gasps> Abi. Ulan checkpoint yapmayı unuttum. Ölürsem ne olacak? Lol. Bulduk lan. Geldik zurnanın zart dediği yere. Abi. Abi. Yapma şunu. Ve trollendik. Fail oldu. Sabah sabah fail yapmayın bana. Kardeşim şuraya yatabilir misin ya? Üf. Yat şuraya. Ulan devireceğim seni. Oğlum ya, ya öf. Kova bende vallahi yani. Nerede düştük? Zurnanın zart dediği yerde düştük galiba. Evet. Şurada düşmüştük. Evet. Arkadaşlar yani tekrar oraya gidemem. Video uzar. Cidden zurnanın zart dediği yer arkadaşlar. Fail. Evet. Nyan Cat bölümünde başladık. Ama, ama uğraştım ya. Oraya da checkpoint koymalıydım yani. Abi oltayı ne, ne zaman kullandım? Gözünüzü seveyim yani. Oltayı ne zaman kullandım? Bana onu söyleyin. Heh, başardım. Evet. Ya şunu deme bana ya. Geldik zurna zart dediği yere. Ben bilmem eşim bilir sanıyorum sürekli olarak. Uf. Abi merdiven yarışı bildiğiniz.
Time set night. Yat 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 yat. Evet. Diğer videodan iki. Uf, lanet duvar. Burada koşacağız. Bu arada abi fail. Ne yaptık? Ne yaptık kardeşim, ne yaptık? Fail oldu. Bu yüzden elimde şey tutmayı pek sevmem. Burası şeyle çalışıyor. Gittik. Abi zurnanın zart dediği yer yani cidden. Orada nasıl düştüysem yani. Abi beklemedim ki. Üf, arkadaşlar bu burası çok fail'lı bir parkur. Abi time set night yaptık ya. Nerede lan creative? Abi uğraşamam, creative'i alırım kardeşim ya. Geç şurayı, labirentimiz var. Kısa bir labirent. Çok hile yaparım ben yani böyle şeylerde. Burada, burada sandık olması lazımdı. Abi abarttınız ama on beş tane şey verdi. Burası olması lazımdı. Aşağı koy. Ha, tam on ikiden. Arkadaşlar tam on ikiden oldu. Evet, diğer parkurlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.